Merhaba arkadaşlar, ben İlbey. Bugün e, Attack on Titan Türkiye kanalının e, ilk videosunu çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle Attack on Titan nedir? E, internet üzerinden oynanan e, bir anime, hani anime oyunudur bu oyun. Yani e, bir animenin oyunu, fan yapımı bir oyun. E, öncelikle ben öncelikle yani oyun içeriğinden bahsetmeyeceğim şimdi. Ee, her şeyden önce bu kanalın ilk videosu olduğu için önce oyuna girmeden önce yapılması gerekenleri söyleyeceğim. Oyunu tanıtmak amacıyla çekiyoruz bu videoyu. Çünkü Türk oynayan, yani oynayan Türk var, bayağı var yani oyun içinde ama bunun e, bununla ilgili video çeken kimse yok. En çok en çok sorulan sorulardan biri olan e, isim nasıl değiştirilir ya da skin nasıl falan yüklenir, onların hepsini göstereceğim. Ama şimdilik sadece e, R C mod yüklemeyi ve e, isim nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Ve isim renklendirmeyi, her neyse. Şimdi e, Google şey Mozilla Firefox'tan gireceksiniz arkadaşlar. E, ve şurada yani iki tane site var. Şu oyunun kendi e, sitesi, yani oyun bu. Bu da e, R C modun kendi sitesi. Ben direkt şunu linklerini atacağım aşağıdaki e, açıklama kısmına atacağım. Oradan e, girebilirsiniz. Bu iki sayfa şimdilik kullanacaksınız. Öncelikle burayı açıyorsunuz. Şu iki şeyi de açtınız. Şu R C Mod Bookmarket yazıyor. Ee, Firefox'ta olduğunuza emin olun. Şuna bası tutup sürükleyeceksiniz arkadaşlar. Sonra şuradan şuraya bırakacaksınız. Ben de zaten yüklü olduğu için e, bırakamıyorum tekrardan. Oraya bırakacaksınız arkadaşlar. Ve şurayı açtığınızda şöyle bir yer olacak en aşağıda. Artık böyle bir e, şey var. Yerimi koymuş olduk oraya. Burayla işimiz kalmadı. Şimdi burayı açıyoruz arkadaşlar. Ee, öncelikle oyun yüklüyor kendini. Şöyle bir göstereyim. Unity ile çalışan bir oyun. Yani Unity oyunu. Ee, açılacak bu. Açılıyor. Aa. <laughs> Çok tuhaf. Bir saniye. Aa, <laughs> videonun şansına. Normalde hiç fail verm- vermiyor. Dur bakalım. Ya, Unity'nin yüklü olması lazım tabii ki. Açılacak oyun. Açıl. Bu kadar uzun sürmüyor normalde. He, bu arada bu kanalda tek kişi değilim. Ee, üç kişi daha var benim dışımda. Ee, onları da bir sonraki bir videoda tanıtacağım. Herkesi. Ee, yani kanalda tek değilim ve oyun hakkında her şeyi göstereceğiz. Göstereceğiz. Sonra e, oyunu oynarız falan. Heh, burası geldi. Şimdi oyuna kayıt yapam- yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu yıllar önce e, buglandı. Buna artık kayıt yapılmıyor. İşte şifre, pasaport, şey, e, isim, şifre falan, e-mail e, yapılmıyor. E, Evet. Pardon. Ee, bu oyuna kayıt yapılmıyor normalde. Burası bug'lı. Ee, <laughs> bir dakika, beynim durdu şu an. Hem. Açtınız burayı. İsminizi yazmazsanız adınız Guest olarak olur. Bu arada şurada Türkçe desteği var ama hiçbir işe yaramıyor. İngilizceyi tercih, e, tavsiye ediyorum. Yine de şimdilik böyle kalsın. Şimdi buraya geldiniz. Şuna bastınız arkadaşlar. Sonra şuna basacaksınız. Oyun tekrardan açılıyor. Bu şekilde. Evet ve böyle bir ekran geldi. İlk başta böyle bir on yirmi saniye önünüze bir şey çıkıp bekletebilir. Ona aldanmayın. Ee, şey yapabilirsiniz. Bakın login, ee, şu kayıt yapılamayan bug'lı yerin logini burası. Ee, giriş yapılmıyor buradan maalesef ama custom name'e basarsanız, şu custom name'e basarsanız buradan istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Ee, Barış mesela koyabilirsiniz istediğiniz ismi. Ee, ama bunun rengi e, mavi gibi bir şey oluyor. Ee, ama sonuç olarak şey yapabilirsiniz. Şu guild'de isminizin üstünde mi altında mı ne görünüyordu onu hatırlamıyorum. Ben koymuyorum çünkü guild ismi. Ee, guild'de klan demek, lonca demek, grup demek yani. Katıldığınız grubun. Arkadaşlarınızla oynarken e, aynı guild'in ismini yazabilirsiniz. Mesela adınızı Barış koyacaksınız. Ama mavi renk olmasını istemiyorsunuz çünkü herkes mavi. Bir farkımız olsun diyorsunuz. Ee, bir tane daha link atacağım. Neredeydi o? Bir bakayım ben ona. Ee, neredeydi? Mesela ben orayı bir bulayım. Video tekrar açarım. Şimdilik durduruyorum. Tamam, bu site. Bunun da linkini açacağım arkadaşlar. Bu siteyi açtığınız zaman e, şuraya geliyorsunuz. Buradan istediğiniz rengi, rengi seçiyorsunuz. Mesela yeşil. Yeşil olmasını istiyorsunuz. Şuradan tonunu ayarlayabilirsiniz. Mesela bu tonu beğendim ben. Şurada altı haneli bir sayılar var. Bir sayılar. <laughs> Bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, dur şu ismi silelim. E, köşeli parantez yapacaksınız. Alta basılı tutup sekize basıyorsunuz. Köşeli parantezi açıp bunu kopyalıyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz köşeli parantezi. Ve önüne Barış yazıyorsunuz. E, oyundaki yani oyundayken e, şu kısım gözükmeyecek. Şu parantezde olan yer gözükmeyecek. Sadece Barış gözükecek. Ve bu Barış ismi de e, yeşil şekilde gözükecek. E, buradan ne seçtiyseniz artık o şekilde görünecek. Sonra bunu save yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradan artık oyuna girip oynayabilirsiniz. R C modunuz var artık. İsim falan koyabiliyorsunuz. Ee, son olarak bir şey daha göstereceğim. Multiplayer'de bir oyun açalım kendimize. Kimse girmeyecek tabi. Ee, son olarak bir şey gösterdikten sonra ee, videoyu bitireceğim. Mesela City.
Ee, öncelikle tam ekran almayı göstereyim. Ee, karakterinizi yarattıktan sonra e, şöyle bir kez vurup e, silme tuşuna basarsanız tam ekran olacak. Bu arada Barış değil de Bar diye çıkmış. O bir hata normalde. Yani diğer isimler oluyor. E, bu arada bu şu an mavi ceketli adam, e, ben bunu internetten yükledim. Oyunun içinde bu yok. Diğerki bölümlerde göstereceğim nasıl yüklendiğini. E, neyse. Şimdi normalde sizde şöyle bir şey olacak. Bu city orijinal şekilde gözükmüyor. Çok kötü bir şekilde gözüküyor. Onu düzeltmenin yolunu göstereceğim. P'ye basıyorsunuz. Level Skins'e giriyorsunuz arkadaşlar. Burada normalde bir sürü yazı var. Ee, şuradan City'yi seçiyorsunuz. Ee, burada da bir sürü yazı var. Buradaki bütün yazıları silip Save deyip Continue diyorsunuz. Sonra şöyle bir restart çekiyorsunuz. Ve düzelmiş olacak. Ee, şimdi yani bu videoluk ana, bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Ee, kanalın ilk videosu, daha oyuna girmedik. Oyunu videosunu şu an çekmiyoruz. Öncelikle ayrıntıları göstereceğiz. Ondan sonra oyundaki bütün e, şöyle mapleri göstereyim. Şuradaki bütün mapleri göstereceğiz. Hepsinin ne işe yaradığını, nasıl olduğunu. Ee, her neyse. Bütün o linkleri e, videonun altında bulabilirsiniz. E, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve e, arkadaşlarınıza videoyu önermeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.